Merhaba arkadaşlar. Ziraat Mühendisliği Bahçe Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Yine bir hasat videosuyla karşınızdayım. Ee, artık üretimini yapmış olduğum bahçemde e, üretimini gerçekleştirdiğim kuzu göbeği mantarlarını tekrardan hasat ediyorum. Ee, mantarlar e, gayet olması gereken büyüklüğe ulaştığı için e, sporlarını e, tekrardan tabiata bırakıyor arkadaşlar. E, şu şekilde de sporlarını bırakmasını yardımcı oluyoruz. Rüzgarla e, zaten bu sporlarını e, bırakıyor. E, hem bunu tekrardan alıp e, ikiye bölüp sporlarını üretip tekrardan e, bahçeme ve doğaya ekim yapmak istiyorum. Onun için mantarın büyümesini bekledim. Büyük bir şekilde sporlarını e, alıyorum. Bu şekilde de bunun hasadını gerçekleştireceğim. Yine çıkmaya devam eden kuzu göbeği mantarları mevcut. Fakat ben yeteri kadar büyüklüğe ulaşan mantarları hasat ediyorum. E, hasadımı bıçakla gerçekleştiriyorum. E, mantar kökünden üremiyor ama buradaki yapıyı bozmamak için bıçakla e, hasat etmenizi tavsiye ederim. Şu şekilde hasadımı gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle üfleyip sporlarını bırakmasına bırakmasına tekrardan yardımcı olabilirsiniz. Gayet çok güzel ve büyük bir mantar. Ee, taptaze mis gibi de e, mantar kokusu var. Bunu nasıl toplamalıyız arkadaşlar? Tekrar devamlılığını sağlamak için doğada olsun, e, benim gibi bahçede amatörce bir çalışma yapıp e, hasadını gerçekleştirdiğiniz zamanlarda olsun, bunu e, böyle delikli e, kasalarda, plastik kasalarda veya delikli e, poşetlerde olsun, sepetlerde olsun, e, tekrardan giderken şöyle mesela şuraya koyduğumda tekrardan bunun sporunu bırakma şansı olsun. E, yani bir nebze de olsun biraz duyarlı olmamız lazım. Şöyle tekrardan hasadımı devam edeceğim. Bakın arkadaşlar, şimdi dikkatlice, ne kadar dikkatli de olsam e, kırdığım mantarlar oldu önceki videomda. Yine burada şöyle Bakın artık yağıştan dolayı e, burada bir tekrardan e, çürüyecek artık. E, aşırı nemden dolayı burası e, hasta hastalık yapmış. E, tekrardan bir e, bir mantar gelişmiş burada, bir fungus gelişmiş. E, şimdi tek buraya koyuyoruz. Hasada devam arkadaşlar. E, şu mesela bir tanesi daha küçük. E, ama bir tanesi gayet güzel. Şöyle bakın arkadaşlar. Ee, şunlar şu ve şu iz e, dolu zararı. Dolu yağdı çünkü yağmurla birlikte. Yağmurla birlikte mantarlarımız da çok güzel bir şekilde büyüdü gerçekten. Şöyle yerlerini değiştiriyorum. Burada dört taneydi, beş taneydi. E, mantar şu bölgede. Hatırlarsınız belki videodan. Ee, bir ara video çekmeden de hasadını gerçekleştirmek e, zorunda kaldım. O sıra kamera yoktu yanımda. Almış bulundum arkadaşlar. Ee, mümkün mertebe sizinle paylaşmak istiyorum böyle durumları. Burada da çimento kağıtları var mesela. Aynı zamanda bahsettiğim gibi ekimini gerçekleştirdim ben bu mantarların. Çimento kağıtları olsun, ekim olsun, bir şekilde bahçemizde mantar hasadını gerçekleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle devam edeyim. Yeni oluşan mantarları bırakmak istiyorum. Bakın burada bir tane küçük kalmış hala. Gövdesinden de mantarın yaşlandığını anlayabilirsiniz. Bakın gövdesi artık bu şekilde.
Bir yapı alıyor bakın. Nasıl bir yapı almış gövdesi. Bir renk değiştiriyor arkadaşlar. Yani mantarın yaşlanması için illa büyük olması, büyük olmak zorunda değil. Mantar bu ebatta da yaşlanabiliyor. Bu tamamen onun büyüme durumuna bağlı. Sepetin, kasanın yerini sürekli değiştiriyorum. Yani bunlar çok büyük etki etmese de tavsiye edilen durum. Şuradaki mantarlarımı da alıyorum. Evet, video çekmeden de hasat yaptım bahsettiğim gibi. Şurada bir tane büyük, bir tane küçük mantar var. Ama mesela bu küçük mantar daha da büyümez. Çünkü artık yaşlanma durumu söz konusu. O man bayağıdır o mantarın <laughs> çıktığını biliyorum. Şöyle bırakayım arkadaşlar. Daha önceki videolarımı eğer izlediyseniz kuzu göbeği mantarı e, nasıl üretilir, nasıl sporu alınır adlı videolarımı e, takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Böyle videolarımın devamı için arkadaşlar kanalıma abone olursanız eğer daha yakından takip edebilirsiniz. Aynı zamanda bildirimleri açarsanız da videolardan haberdar olabilirsiniz. E şöyle videoyu durdurup hatta şu bölgeye gideyim önce.
Şu şekilde tekrardan alıyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şöyle alt kısma doğru ilerliyorum. Oradaki mantarlarımı alıp videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Bu şekilde bugün de sizlerle birlikte e, kuzu göbeği mantarı e, hasadıyla buluştuk. <clears throat> Evet değerli arkadaşlar, buradaki mantarı da hasat ediyorum. Bakın artık mantar şuradan buradan çürüyecek bu arkadaşlar. Hemen yağışla, fazla nemle birlikte. Onun için hemen hasatlığımızı yapıyoruz ve diğer küçük geriden gelen mantarları bırakıyoruz. Küçük mantarları toplamıyoruz. Bıçakla hasat etmeye çalışıyoruz. Sepetlerle topluyoruz. Delikli poşetlerle, filelerle topluyoruz. Tekrardan e, katkımız olsun doğaya, kendimize, bahçemize. E, bu algıda tekrardan sporlarını almak üzere e, kuzu göbeği mantarının hasadını gerçekleştiriyoruz. Ormandan da toplasak bu şekilde toplayalım. Ee, görmediğim vardır illa. Yüzeysel geçiyorum. Evet, bugünlük bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle şu da tarlalarım oluyor. Bahçem oluyor arkadaşlar. Şöyle. Bunu tarlada, bahçede e, bu mantarı topluyorum. E, doğada değilim şu an ama e, yeri geliyor doğada e, kuzu göbeği mantarı avı yapıyorum. Şöyle bunları da bırakıp diğer küçük mantarların büyümesi için o mantarları burada bırakacağım arkadaşlar. Bakın bu şekilde giderken mantar sporlarını bırakabilir. Bunu Denedi, deneyerek gördüm mesela. Topladım mantarları, koydum bir yere. Ertesi sene o koyduğum yerde, e, bıraktığım yerde mantarları e, tekrardan hasat ettim. Şuradaki mantarı da alayım. Evet arkadaşlar, benim bu videomda anlatacaklarım bu kadar. Size göstermek istediğim, paylaşmak istediğim e, konular şu anlık bu kadar. Yine yeni bir videoda e, buluşma dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. İyi günler arkadaşlar.